Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Tahsinson. Bugün sizlerle birlikte kulübümüzdeki arkadaşlarımızla birlikte oynuyoruz. Şöyle kulübümüzü sizlerle tanıtayım. bir milyon iki yüz on beş bin kupaya sahibiz. Tahsinson T V kulübümüze siz de gelebilirsiniz. Arkadaşlar yetmiş yedi kişiyiz. Toplamda yirmi üç kişiye daha ihtiyacım var. Eğer yani şu anda yirmi ikiye düştü, birisi daha geldi. Ee, sizler de katılabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar dedikten sonra Ee, böyle videolar çekiyorum her gün arkadaşlar. Ee, umarım sizler de, e, oynayabiliriz. Sizlerle de gelirseniz oynarız diyoruz. Hemen hazırımızı verdik. Diğer arkadaşlarımızın da hazır vermesini bekliyoruz. Bakalım neler olacak diyorum. Şöyle bir durduralım. Evet, oyun başlıyor. Şu anda biraz da sesi de açalım şöyle bir. Bu arada Wi-Fi ile ilgili bir sorun mu var? Bilmiyorum da. Shelly var. Abi şu tarafa gidelim biz ya. Şunu alalım abi. Şu tarafa doğru. Bu arada Wi-Fi neden çekmemezlik yapıyorsun? Anlamıyorum. Neyse. Şuradan bir Leon'u klonunu aldık. Tamam. üç olduk. Abi burada da ne yapacağız bilmiyorum ya bu haritada da. Şöyle bir şu tarafa doğru bir sıkacağım. Abi burada bul var. Bul var. Bul var. Allah. Tamam, şunu da aldık. altı mı olduk? beş olduk. Tamam, beş yüz. Abi bu arada çok az canımız var ya. Search falan var. Dikkatli olmamız gerekiyor. Facia ile oynuyorum. Bakalım ne yapacağız. Şu taraftan şuraya doğru sıkacağım. Tamam. Abi burada birileri var. Burada birisi var. sekiz yüklü bir de. Oo. Sprout'u alacak mı? Şöyle o golem geliyor. Şöyle bir aa buraya bomba bıraktı. Mayınları bıraktı. Bu arada canım kalmadı. Şöyle ben burada biraz can basayım. Abi inanılmaz. Ben şu şuna bir basacağım artık. Haydi. Abi şu golemi alabilirsek çok güzel olacak. beş. Şöyle oo çok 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 canım yedi ve hayır hayır hayır. Abi internet niye böyle yapıyorsun abi ya? İnternet niye böyle oluyor? Ben de bunu anlamıyorum ya. Şöyle bir bu taraftayken bir devam edelim bir de. Haydi al onu. Haydi be, alamadı facia ama. Helal olsun facia be. Ultim dolu.
Gel buraya. Yapacak hiçbir şeyim yok. Orada yani saldırmaktan başka yapacağım bir şey yoktu aslında. Aslında dolanabilirdim ama bunu yapmayı tercih ettim. Şimdi diğer arkadaşlarım Golem'in ya, Golem, ha, şu Reyden'in siyah diye arkadaşımız geldi. Şöyle bir ee, diğer arkadaşımızla oynayalım. Rus arkadaşla birlikte oynayalım. İkinci olduk, güzel. Buradan kimi alalım? Rastgele seçelim yine. bir, iki, üç, dört, beş. beşin beşi olsun. B oldu. Tamam. B de buraya gitmez ama. Bakalım ne olacak. Şöyle bir hazırımızı verelim abi. Diğer arkadaşlarımızın da hazır olmasını bekliyoruz. Evet, ikinci oyunla birlikteyim sizlerle arkadaşlar. Abi B bu bölümde gitmez ama aldık bir kere ya. Dur bakalım, rastgele buraya geldi yani. Sonuç olarak. Bakalım ne olacak. Şuradan bir iki tanesini vurabilirsek eğer. Abi şurada iki üç tane var, dur. Şunları alabilirsek eğer. Çok güzel. Tamam. Bir önceki oyunda Aa, bu arada şeyim doldu. Vurursam herhalde üç bin beş bin vurabilirim. Hayır ya, vursaydım çok güzel olurdu. Oo, bir de şey oto vuruyorum gerçi ya. Oto vurmanın da etkisi vardır. E ama en azından aldık. Şöyle bir arkadaşımız gelmiş. Şöyle bir yapalım onu da. Golem var. Oo, golem ne yapıyorsun abi? Şöyle bir alabilir miyim seni? Abi sekiz tane oldu bende. Allah. Şöyle golemi alalım. Sniper. Tamam. Burada kimse var mı? Tamam, kimse yok. Ben buradan kaçıyorum. on yüklü oldum bu arada. on yüklü fena yani. Gel abi, burada birileri var mı? Şurada şeyli var. Dikkatli olmamız gerekiyor. Abi bizim adam nereye gidiyor abi? Nereye gidiyorsun ya? Şöyle bir abi buradan kaçabilirsek. Oo. Bu arada burada ne yapacağız bilmiyorum ya. Bizim adam hemen gitti. Neyse, on yüklüyüz en azından da. Bakalım ne yapacağız. Şöyle bir vurabilir miyim? Abi vuramadık, kaç. Bot doğdu. Burada birileri var mı? Hayır hayır hayır. Oo! Orada öldürüyor dedim ama. Tamam, ben bunu aldım. Tamam, ben buradayım, ortadayım abi. Oha oha, orada. Bakalım adam burada. Aa, şurada adam varmış. Şeyli buradaymış. Birbiriyle dip dibe bu arada. Burada birileri var. Of of of, birilerini vuruyorum ama.
Abi gel Shelly, Shelly gel. Şunu ben alayım. on altı yüklüyüm bu arada. Ha. Bizim adamla birlikte estirdik adeta. Bibi, as-, Bibi diyorum. Bibi burada güzel gitmez diye düşünüyordum ama diğer arkadaşım Shelly oynayan kimdi ya? Kaos. Aynen, Kaos'la birlikte oynayalım. Kaos'tu sanırım. Burada şimdi diyelim. Kaç diyelim? Şurada duralım. üç diyelim. üçün üçü olsun. bir, iki, üç. Üçüncü sırada Surge varmış. Surge'ı alalım bir de. Surge'le deneyelim. Bakalım ne olacak. Diğer arkadaşlarımızın da hazır vermesini bekliyorum şimdi. Evet, üçüncü oyunla birlikteyim arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Bir üç oyun daha oynarız sanırım. Daha sonra da bırakırız herhalde. Şu tarafa doğru bir gidelim. Ay burada kim var? Ben buraya girdim ama buraya girdiğimiz zaman sıkıntılarla karşılaşıyoruz genelde ama. Allah, internette, lag'da. Şunu tamam sen. Oo, burada çok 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 hasar aldım. Çok hasar aldım ya. Çok hasar aldım orada. Bu arada bizim Ka-, Chaos Sniper da gidecek herhalde. Yani gidip bu arada ne oluyor buralarda? Çok fazla. Oo, burada sıkıntı, sıkıntı, sıkıntı. Ben şuradan şöyle bir abi ben bir şöyle yapacağım. Oo, orada ben bayağı kişi, iki kişiyi aldık herhalde ya. Bir kişiyi mi, iki kişiyi mi aldım? Aldım sanırım. Burada bir on var. Bu arada facia burada var. Facia var. Facia. Facia şurada. Faciayı alabilir miyiz? Faciayı nasıl alamıyorum ben orada ya? İnanılmaz ya. Orada faciayı alamadık. Şöyle bir diğer arkadaşlarımızı bir izleyelim. Bakalım. Assassin, Assassin yedi yüz yetmiş yedi bu arada Leon'la birlikte oynuyor da on bir yükleri var. Yani inanılmaz. Eğer buradan kaybederlerse inanılmaz bir şekilde kazanabilirler diyeceğim ama çok zor yani. on iki yük oldu. Bir on kaçıyor bu arada. Sanırım yükü almak için gidiyor ama ölecek sanırım. <laughs> Gazda boğulmayı tercih etti. Devam, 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 devam. Şimdi diğer taraftan şöyle bir YouTube demiş. YouTube diye arkadaşımız gelmiş. Hoş gelmiş. Şöyle yapalım. Burada dört diyelim abi. dördün dördü bir, iki, üç, dört. dördün dördü Rico oldu abi. Rico'yu alıyoruz. Şunu arkadaşımız da şöyle bir atalım artık. Şöyle bir hazırımızı verelim. Şimdi beklemeye koyulalım.
Evet, dördüncü oyunda birlikteyim. Bakalım dördüncü oyunda neler olacak. Şimdi diğer arkadaşlarımız şöyle bir şu tarafa doğru bir gidelim abi. Şimdi ben buradakini almak istiyorum. Şu ama bu arada bizim arkadaş öldü, golem de sanırım. Şurada iki tane daha şey var. Onun gelmesini bekleyeceğim ya. Buradaki yerleri almayacağım. Şöyle bir ikisini de en azından açayım. Şöyle ikisini de bekleyelim. Şöyle yapalım. Diğer arkadaşımız da aldı. Tamam, üçe iki yükler. Bu arada botlar ölüyor. Şöyle şu tarafa doğru atabilir miyiz? Tamam, oradan vuralım. Aa, bot geldi. Bot geldi de alabilir miyiz? Abi golem. Hayır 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 hayır. seksen beş canı var. seksen beş canı var. Hayır. Hayır hayır, vuramadı. Vuramadı. Kaç kaç kaç. Aa, ah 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 ah. Ah ya. Çok kötü oldu orada ne yazık ki. Şöyle bir izleyelim diğer arkadaşlarımız neler yapıyormuş bakalım bir. YouTube ve Kaptan Kasırga beşer yükü var. R D N Siyah'ın yedi yükü var. Bakalım kim kazanacak? Çünkü beş yük ve yedi, yedi yük az değil. Bot var burada. Bot kendi kendine gidiyor. Burada da kim varmış? Facia beş yükü varmış bu arada. Facia'nınki de az değil ama hani bot kafasına göre takıldığından dolayı genelde işe yaramayacaktır diye düşünüyorum. Facia bu arada vurabilecek mi? Vurdu. Ayıyı alacak mı? Bu arada orada da değişik şeyler oluyor. R D N Siyah dokuz yükü oldu, on yükü oldu artık herhalde sanırım. R D N Siyah ve takımı, şöyle bir R D N Siyah'a bakalım. Şöyle R D N Siyah ve takımı on yükle, yani inanılmaz. Diğer tarafta sekiz yüklü kasırgayla birlikte geliyorlar. Yanına geldi. Onu da aldılar. on üç oldu artık, oradan çıkış yok sanırım derken Facia ne yapacak? Facia ne yazık ki bir şey yapamadı. R D N Siyah ve Pro Kralı tebrik ediyorum. R D N Siyah'ı hemen şöyle bir alalım. Taraf değiştir diyelim. Abi bunda da yine ne diyelim? Şu tarafı şöyle şuraya gelelim. Sandili tarafa gelmeyelim de şuraya, evet tamam. Evet, burada altı diyelim abi. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı dediğimiz zaman demek ki aynı yer geliyormuş. E, o, bakalım YouTube savaşıyor diyor ama bunu hemen şöyle bir atalım. Ee, hazır ol diyelim. Diğer arkadaşlarımızın da hazır olmasını bekleyelim. Artık son oyunda birlikteyim arkadaşlar sizinle. Ee, böyle oyunların gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanala abone değilseniz eğer, beni yeni keşfettiyseniz kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Dedikten sonra Bakalım diğer arkadaşlarımız da hazır verecek mi? Oo, başlıyoruz. Son oyunla birlikteyim. Beşinci ve son oyunla birlikteyiz. Hemen şuradan bir gidelim. Bu arada Spike aldım ama inşallah Spike da işe yarar. Abi şuradan şöyle bir. Tamam. Şu bir oldu. Bu arada o da Nita'yı almış. Ayılı Nita'yı almış. Reerenesia. Ben buradayım ama. Gel burada bot. Hayır ama ölme. Hayır kaç. Hayır. Allah, ben buradan ne yapacağım bilmiyorum. Şurada canım da yok. Canım fullendi. Tamam. Canım fullendi. Abi bu arada adam çıktı. Bot geliyor. Peşime geliyor. Gel gel. Gel. Abi bir vurursa sıkıntı. Sıkıntı, kaç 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 kaç. Bot gel. Abi bot neredesin derken abi bizim adam aldı botunu. Oo, dur dur dur. Sen şuraya gel. Uf. Şöyle bir alırım. Alırım alırım alırım. Güzel. Spike'la iyi bir kill aldık herhalde ya. Şurada kimse var mı? Tamam. Burada kimse yok. Şimdi burada kimse var mı? Tamam. Buralarda da kimse yok gibi duruyor ama hiç de güven vermiyor. Golem var burada. Bu arada goleme de... Abi nereye? Ah. Golem. Oo, golem aldık. Şöyle pro kralla. Abi attım. Oy, orada ne yaptım bilmiyorum ya. Bir takım aldık sanırım. Şöyle bir. Burada, aa, şurada birisi var. Hayır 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 ya hayır. Abi al onu. Onlar almamız lazım. Fenerbahçe aldı bu arada. on iki tane yükü var. Oo, R D N siyahla birlikte neler yapıyoruz? Oo, R D N siyah çok iyi oynuyor burada. Golem, oo, çok sıkıntı, çok, çok sıkıntı şu anda. Ayıyı da attı ama ben buradan, oo, R D N siyah ciddi anlamda iyi oynuyor yani. Yani orada inanılmaz bir zafer aldık. Tebrik ediyorum arkadaşımızı da. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.